Bitlis'in Tatvan ilçesinde yan binanın temel kazısı sırasında hasar gören 4 katlı bina çöktü. Cadde üzerinde bitişiğine yapılacak binanın temel kazısı sırasında 4 katlı binada ağır hasar oluştu. Gündüz saatlerinde tedbir amaçlı boşaltılıp çevresinde güvenlik önlemi alınan bina akşam saatlerine doğru kendiliğinden büyük bir gürültüyle çöktü. Binada bulunan vatandaşların tedbir amaçlı tahliye edilmiş olmasıyla olası bir facianın önüne geçilmiş oldu. Gün boyu ana yolun tek şeridinin güvenlik amaçlı kapatıldığı bölgede enkaz kaldırma çalışması başlatıldı. Binanın yıkılma anı ise kameralara yansıdı.